Altındağlı vatandaşlar her pazar aynı sofrada buluşuyor. Altındağ'da hem hizmet hem de mutluluk evlere sığmıyor. Bir klasik haline gelen pazar sohbetleriyle her hafta Altındağ'ın farklı mahallelerinden gelen vatandaşları bir araya getiren Altındağ Belediye Başkanı Veysel TİRYAKİ, tam 6 yıldır devam eden pazar sohbetlerinde hemşerilerini dinliyor, mahalle sakinlerinin taleplerine kulak veriyor. Ulucanlar Yarı Açık Cezaevinde gerçekleşen programın bu haftaki konukları Güneşevler ve Altınpark Mahallesi sakinleriydi.
Gezilecek hiçbir mekanı
Yanı başımızda
Yaklaşık 500 kişinin katıldığı programda AK Parti Genel Sekreteri Haluk İpek de yer aldı.
Altındağ Cumhuriyet'in kurulduğu ilçe, köyden kente çok aşırı göç ve bunun getirdiği birçok problemi uzun yıllar taşıyamamış.
Eşi Saadet TİRYAKİ ile birlikte Altındağlı vatandaşlarla tek tek ilgilenen Başkan TİRYAKİ,
Başından itibaren hep şunu savunduk. Dedik ki
Gerçekten Altındağ hızla değişiyor.
pazar buluşmalarının dostluk ve kardeşlik bağlarını güçlendirdiğini vurguladı.
Sizler de farkındasınız. Mücadele ediyoruz. Bugün buraya bir araya gelmemiz birlik ve beraberliğimizi artırmak, kardeşlik duygularını geliştirmek amacıyla bir araya geliyoruz. Evimizin bereketi artsın diye bir araya geliyoruz. Birbirimize selam verelim, kavga gürültü etmeyelim. İnsanları giyim kuşamlarından, mezheplerinden, inançlarından, tuttuğu futbol takımlarından dolayı yadırgamayalım. Birbirimizi sevelim.
Çok güzeldi. Sağ olsunlar. Bizim için böyle güzel günler tertipledikleri için çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir gündü. Değişik bir ortam, değişik bir hava, insanlara medeniyeti öğreten bir yerdi. Çoğu insanlarımız tabii ki çatal bıçak tutmaktan hani haberleri yok. Ama TİRYAKİ Bey'in sayesinde Güneşevler halkı çok değişti. Medeniyete ulaşıyor, insanlığı öğreniyor, saygınlığı öğreniyor, saygı, şefkati, sevgiyi yaşanıyor. Çok memnunuz.